Korkunç bir kar İstanbul'a geliyor. Bugün yine
Rasim Bey, siz biraz abartıyor olabilir misiniz?
ya sen de tam bir Türk olarak görmeden inanmıyorsun Ezgi.
Görmeden inanmam. <laughs>
Görmeden inanmam. Bizim Türk milleti böyledir. Ya kardeşim geliyor, yok göreceğim.
Ama şimdi ben neden böyle? Tabii ki bilimsel uyarılar, veriler var.
He, söyle bakalım.
Tabii ki ben de...
Bir bilime duyarlı, modern bir insanım diyorsun.
<laughs> Kesinlikle. Ama şimdi şöyle bir durum var. Geçen hafta da çok yoğun kar geliyor denmişti. Şimdi benim oraya yağmadı bile.
Sen gel böyle. O hakikaten orada bir şey oldular.
Şimdi çok
Karavana atıldı. Okullar tatil oldu.
tatil ol. Yarın dediler inanılmaz kar yağacak, tatil.
Ya Erzurumlu küçük.
Erzurum.
<laughs> Ya nerede buldun Erzurumlu çocuğu? Burada güldünüz mü o gün?
<laughs> Çok güldük yani. <laughs>
<laughs> Kutup ayısı mı?
Bir de çocuk o kadar tatlı ki. <laughs>
Bir de biricik çocuk. Her taraf kapanmış. Arkadaşlar bakın. Ben dün rastgele benimle aynı yaştadır 81'li dostum. Şu an yani meteorolojiyle ilgili önemli bir pozisyonda. Aradım ki normal biz onunla şey konuşmayız. Ya dedi oğlum kar var haberleri var abi dedi. Moskova gibi mi olacak Türkiye dedim. Dün de bahsettim, yine bahsettim.
Evet.
Dedi ki abi ne Moskova'sı, keşke Moskova gibi olsa dedi. Ciddi sesi. Oğlum ne diyorsun dedim ya. Ne Moskova'sı abi dedi. Sibirya'dan beter dedi. İstanbul tarihinde yok dedi. Ya emin misin dedim, bu bilim adamı bu. Ya bak şunlar falan yok diyor. Şunlar tatlı kar.
Ama şimdi
Böyle olsun da yürüsek ya şöyle diyor bak. Bir daha geri gel. Geri gel. Bak şöyle olacak diyor. Şöyle.
evet uyarılar var ama geçen hafta da
Bak Kübra da dalga geçiyor. Siz tipik Türkler bir karı görün de bir göreyim ben şimdi.
şimdi <laughs> geçen hafta da çok uyarılar yapıldı, okullar tatil edildi.
Karla. Kaç santim diyorlar biliyor musun? 50 santim. Şimdi senin boyun uzun. Ama sen bile 50 <laughs> santimde nasıl yürürsün bana anlat. Zor yürürsün.
Yani elle şöyle bacağımızı
1.40'lık bir insan nasıl yürüyecek? Kara gömüldü.
<laughs> ya Sayın Kütahyalı yapmayın.
Var 1.40'lık spikerler de var. Ne yapacak onlar? Yani şimdi baktığında 50 santim kar deniyor. Yani ciddi bir olay bu. Bak bunlar ya tatlı kar. Hafif böyle güzel. Herkes olsun istiyor. Afet gibi bir durum. Ben anlamıyorum. Kimse sallamıyor ya.
Şimdi evet şimdi bir süredir, birkaç yıldır da İstanbul'a öyle yoğun bir kar yağışı gelmediği için insanlar da yine böyle tatlı bir kar yağışı olur diye düşünüyor büyük ihtimalle.
Haberlerde yapılıyor. Ben göreceğim seni Perşembe Cuma. <laughs> Göreceğim seni. Ya bakın. Moskova yok diyorlar. Ne Moskova'sı diyorlar ya. İnanılmaz bir şey. Ki bana göre ben haberlere bana göre temkinli gönderiyorlar. 20 santim dediler. Sonra baktım 30 santim oldu.
Yavaş yavaş, korkutmadan.
<laughs> Sonra abi çok ciddi diyorlar. Bakın diyorlar dediğim benim konuştuğum bir kişi. O da meteoroloji mühendisi ve önemli bir konumda arkadaşım. Benimle aynı yaşta. Ya neler diyor Sibir abi dedi bugün. Şimdi biliyorsun ben en son haberde salı çekiyorum. Çarşamba sabah yayını YouTube'da. Abi dedi depo yap dedi.
Hadi en son haberi depo yapayım. Lider Haber canlı dedim. Ne deposu dedim. Hani mesela senle böyle banttan çekip öbür gün haberle yorum.
Biz günün haberleriyle.
Ama haberler geçmiş. Biz canlıyız.
Evet.
Ne yapacağız? İnanılmaz diyor. Yani zaten bak dikkat et, bugün soğumaya başladı ama farkında mısın?
Evet, havalar soğudu.
Soğumaya başladı. Yani öyle bakın normal değil.
Evet.
Yani falan ve böyle bir ortam var.
Hani kutup ayısı olarak da olsa ben gelmek zorundayım.
<laughs> Gelmek zorundayım. Ya ben de gelirim.
<laughs>
Ben de gelirim tabii ki imkanlar. Evet ama yani dikkatli olalım. Okullar zaten tahmin ediyorum tatil olur. Bence bazı devlet daireleri de tatil olabilir. Bankalar olmaz. Hep derim amel defteri kapanır, banka <laughs> defteri kapanmaz.